Evet, bugün sizlerle birlikte Human Fall Flat oynayacağız. Bu ikinci bölüm olacak. Birinci bölümü izlemediyseniz izleyin derim. Neyse, oyuna geçelim. Evet, en son bu bölümde kalmıştık. Ben bu karaktere birkaç şey uygulayacağım demiştim. Uyguladım. Polis olarak yaptım kendisini. Hemen başlayalım. Şimdi ilk başta böyle bir kol görüyoruz. Bu ne yapıyor? Çeviriyor. Tamam. Bir saniye. Şimdi bir saniye. Ben şuradan karşıya geçebilir miyim? Bir deneyeceğim onu. Hadi yaparsın aslanım. Hop, evet. Bende de kas gücü varmış. Şimdi şunu alalım. Bunu buraya koyalım. Bırak. Bırak. Şuradan gelip tekrar zıplayalım. Aşamalı aşamalı. Tamamdır. Sonra bu kolu çekelim. Şu tarafa doğru. Ben kaldım. Allah'ım, ben kaldım. Düşelim şimdi. Düşmeye dikiydi ama. Neyse, geri geldik. Buradan zıplayalım. Kutuyu alıp buraya koyalım. Koyamadık. Koyalım. Koyalım. Tamamdır. Şimdi buradan zıplayıp geri gelelim. Yemin ediyorum öğretmen gibiyim ha. Gel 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 gel. Tamam. Bunu da buraya koyduk mu iş bitmiştir. Ama inşallah koyabiliriz. Bir tık fazla getirmeyi unutmuşum, inşallah olur. Niye olmuyor? Ya niye olmuyor? Her şeyi en baştan mı yapacağım ben? Her şeyi denedikten sonra tekrar geldik buraya. Bu sefer olur inşallah. Hay. Yemin ediyorum var ya, şu mouse'u kırasım var ha. Evet, sonunda 38. bin deneme sonunda buraya getirmeye başarabildim. Koyalım buraya. Tamam. Oh be. Sonunda. Allah'ım ya Rabbim ya. 2 saat şu taraftan geçmeye çalışıyordum ya. 2 saat şu taraftan geçmeye çalışıyordum ya. Neyse. Burada bir tane kanca var. Bir de burada tırmanma yeri var. Özel olarak yapmış yapımcı. <clears throat> Burada bir tane kilit var. Kilidi bir alalım. Lan! Lan! Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Allah, taşlar düştü lan. O kancayı alamadım ben. Ne yapacağım oğlum ben bunlarla? Ne yapacağım? Bir yere mi vuracağım lan? Burada bir tane beyaz duvar var. Kırılıyor mu? Kırıl. Ah, çatlaklar oluşuyor. Hadi. Hadi son bir kez daha. Allah. Lan kırıl lan artık. Oh. Allah'ım, ne kırılmaz bir duvarmış. Neyse, geçelim şuradan, bir izin verin. Tamam, burada ne yapacağız? Benim beynim yandı. Ne yapacağız burada? Çıkaralım ilk önce şunu. Şurayı tuttuğuna göre. Gelme, gelme, gelme. Bak gelme. Silindirle vururum. Evet. Buradaki duvara yıktı. Çok zekice. Bir izin verin taşlar ya. Bir izin verin. Heh. Hadi böyle bir zıplama. Burada cam var. Cam mı atlayacağım? 1, 2, 3. Hadi yallah. Kırılmadı. Böyle kaldım ben. Oğlum ne yapacağım? Bak düşüyorum, Dur bir saniye. Mantıklı düşünelim. Şu taşları alıp orayı kıracağız. Zıpla zıpla. Hadi. Lan oha, taş kullanmadan şeyi kırdım. Camı kırdım. Bu daha da üstün zekalı oldu. Tamam, zıplayalım da buradan. Getir, basamaklara çıkıyoruz. Başarı basamaklarına. Çıkamıyor benimki. Burada bir tane buton var. Buradan mı geçeceğim? Geçebilir miyim? Hadi Hüseyin Bolt. Hadi Hüseyin Bolt. Allah. Ulan koşamıyor musun şu iki adımlık yere ya? Ya bana ver, ben koşayım ya. Allah. Yok yok. O zaman hemen bir taktik geliştiriyoruz. Şu camları alıyoruz. Tamam mı? Dikkat ediyoruz. Cama yani. Lan gitti. Dur şimdi. Şu camı tutma bir. Çık bu basamağa. Al camı. Al kardeşim. Al. Ha, tamam. Koy buraya. Hadi getir eli, getir eli. Getir İleri. Heh. Koy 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 koy. Tamam. Bırak. Bırak camı, bırak. Yemin ediyorum el mimarlığına dönüştüm ya. Lan gel buraya. Oğlum kafama niye gidiyor bu? Şimdi bu cam düğmeye basamazsa ben atlayacağım. Bekle koyu. O zaman daha büyük bir cama ihtiyaç varmış. Tamam, bu cam olur artık. İnşallah. Hadi. Lan daha da mı büyüğünü istiyorsun? Allah'ım daha da büyüğünü istiyor. Ulan var ya, sana bir tane büyüyü göstereceğim de neyse. Al taş, al taş. Olur mu daha büyüğü? Yok abi, olmuyor ya. Başka bir şey, bir yol deneyeceğiz galiba. Burada bir tane gülle topu gördüm. Oraya ulaşabilir miyim? Bakayım bir. Şuradan zıplasak. Zıplayamıyoruz. Bir saniye. Burada bir tane gülle topu var. Ne işe yarıyor lan bu? Girsek bir duvarı muvarı kırar mı? Hadi git yavrum. Hadi. Hadi git. Git lan. Git. Yok gitmiyor, bir saniye. Burada bir tane kapı buldum. Kapı nereye gidiyor? Aç bakalım. Bakalım. Kimse var mı? Yok. Aa! Ana şey buldum. Dur, açıl açıl. Açıl kapı. Açıl kapı. Kapı mı? Allah, kırdım lan kapıyı. Kapı da değil ha. Kutuyu al. Ha. Sen bana lazımsın. Sen bana lazımsın. Gel buraya. Hadi bunu ittirmeye lazımsın sen. Git. Ha. Tamam. Aa! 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 Mantık bu ya. Koy şunu. Al şu kutuyu. Al sana büyü. Bak daha da büyü. Bu da olmazsa cidden kafayı yiyeceğim. Hah. Sonunda. Sonunda açıldı. Yine bir tane kol buldum. Her yerde zaten kol var. Şunu şuraya ittir. Gel al beni. Al beni. Tamamdır, geçtik. Yine bir Usain Bolt'luk gelir mi? Hadi. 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 Olmadı. Ne yapacağız lan burada? Allah Allah. Ne yapacağız burada? Buraya çıkılıyor mu? Çık. Yok abi. Spider-Man güçlüğümü kaybetmişim burada. Neyse bir geri gidelim. Şurada bir şey olması lazım ama dur bakalım. Şimdi şunu bir sona kadar getirelim. Nereye kadar gidiyor? Tamam, buraya kadar değil mi? Evet. Şurada da bir tane bir şey var ama bula çözemedim. Orada da bir şey var. Acaba salıncak mı diye bakacağım. Evet, bakacağım. Atla şuradan. Daha atlayamıyor ki benim karakterimde. Orayı nasıl tutunacağım? Şuradan buna tutunsak. Tutunamıyoruz. Çok güzel. Bir tık daha mühendisliğimi koysam olur herhalde. Tamam. Bırak burada. Bir yerinde dur. Bir yerinde dur. Bir yerinde dur. Bir yerinde dur. Ha. Şimdi şuradan bir zıplayalım. Hah, zıpladık. Şuradakine zıplasak. Bekle, bekle, bekle. Bir yerinde durmuyor bu. Lan dur artık yerinde. Dur, dur. Allah'ım kafamı karıştırıyor ya şu. Şimdi olur herhalde. Hadi. Evet. Tamamdır. Woohoo! Nasıl sallanıyorum lan? Allah, çok gidiyorum. Bir saniye, şuraya gideceğiz. Hadi. Tamamdır. Şimdi buradan nereye? Şu merdiveni aşağı çekeceğiz herhalde. Evet. Orada bir şey düştü. Evet, şey düşmüş. Ben bunu nasıl koyacağım oraya? Ha, bir saniye, bir saniye. Ben niye sorguluyorum ki yani? Şuradan bunu getireceksin, oraya koyacaksın. Ha, bunun neyini sorguluyorsun? Lan dur yerinde. Bak dur, Allah aşkına dur. Şunu koyacağım.
Hayır, hayır, sakın gitmesin. Tamam. Hah, sonunda. Allah'ım. Kutuya bak ya, kutu var ya. Bir düşse 2 saatlik emeğim boşa gidecek. Oh. Oh, kafama düştü. Koy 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 koy. Koy. Hah, evet, burayı da geçtik. Kafamızı çarpa çarpa. Bura nere? Aa, altta düğme var. Düğme var. Düğme mi? Kol var işte. Neyse dur şimdi. Şunu şu tarafa koysak. Kaldı. Oğlum ne yapıyorum lan? Şunu sadece şuraya koyacağım. Ne garip garip havalanıyor. Şunu şuraya koyacaksın işte. Koy birazcık daha ittir. Tamamdır. Şöyle birazcık daha şu tarafa koysak. Tamam. Yani bu kol yukarı çıkmasını sağlıyordur. Başka bir şey sağlanmıyor. Böyle eğlenebiliyoruz. Neyse dur, çok kurcalamayalım. Şuraya kadar götürelim. Ben nasıl zıplayacağım? O zaman hizalayalım. Tamam. Buraya kadar zıplarım zaten. Ah, çıkamıyorum. Ah. Tamam, çıktım valla. Valla polis miyim maymun muyum belli değil ya. Buraya bir şey sıkışmış. Kim sıkıştırdı lan burayı? Kesin bizim mahallenin çocukları sıkıştırmıştır buraya. Buradan bir şey çıktı. Ne çıktı lan? Neyse. Buradan zıplasak mı? Neyse ilk sen git canım. Güle güle. Ne oldu lan? Ana, şeyi kırmışlar. Şeyi kırmışlar ne lan? Ben kırdım işte. Kola ulaşabiliyorum sonunda. Gene kolu kırdım. Ulan ilk bölümde de kırmıştım bu kolu. Şimdi de kırdım ya. Ben son kol bükücüyüm. Tekrar zıplayalım buradan. Beyt maşallah çık. Burada merdivenler var aslında ama nedense direkt çıkmayı tercih ediyorum. Şimdi ne yapacağım burada? Evet, ben buraya niye çıktım? Allah, benim kafam niye gidiyor ya? Şuna tutunacağız. Tuttun. Heh. Evet. Geliyoruz. Bir ileri. Bir geri. Bir ileri. Uçacağız birazdan. Bir geri. Bir ileri. Daha gitmiyor galiba. Bir geri. Son bir kez ileri ve evet. Aa, cam varmış lan orada. Oha. Orada bir şey yok zannediyordum. Evet, gene bir yere bir FPS'im düştü geldi. Evet, gene bir yere geldim. Nereye geldim be? Hapishanelere attılar beni. Burada kilit var. Kafam böyle kaldı. Lan çıkar kafamı. Ha, kilit çıkarabiliyor muyum ben? Çık lan kilit. Çık. Dur. Burada bir tane taşı boşuna koymamışlardır değil mi? Mantıken. Kırılabiliyor mu bununla? Oh! Ne yapacağım oğlum? Kırılmıyor lan. Aa, kırdım vallahi kırdım. İnsanlar tokayla kırar, ben taşla kırarım. O parçayı bir alalım. Tamam, aldık. Açıl susam açıl. Açıl artık. Heh, evet. Bir yere geldik gene. Garip bir yere. Burada bir tane parkur var. Dünyanın en zor parkuru. Şimdi şuradan bir zıplayalım. Buraya kadar gider mi o? Tamam, gitmiyormuş. Burada bir tane şey var. Çubuk var. Şunu acaba oraya koysak olur mu desem yok, bence olmaz. Çünkü bayağı ince şeye bakılırsa. Bence şunu bu tarafa, şu tarafa soksak olabilir belki. Belki bükülür mükülür bir şey olur. Kesinlikle başka yerden bakmamışımdır. Şuradan soktum. Şimdi çevir. Çevir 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 çevir. Evet, bükülüyor. Bükülüyor. Büküldü. Biraz fazla büktüm lan. Neyse, geçerim buradan. Oo, mancınık varmış burada. Mancınıkla kendimi atmak istiyorum. Hep bunu istemişimdir mancınıkla. Kolu çevirelim.
Sonuna kadar. Çevir lan. Çevir. Heh. Yanıma da bir taş alayım. Belki bir işime yarar. Çünkü başka niye burada bir taş olsun ki? Burada bir taş varsa kesin bir şeyler atacağız. Neyse dur şunu bir koyalım. Tamam. Lan tutunamıyorum. Hı, tamamdır. Taşla beraber gidiyoruz. Güle güle. Lan ben gidemedim. Lan gidemedim ben. Ulan taş gitti, ben gidemedim ya. Ya lanet olsun ya. Dur ben taşa gideceğim ya. Çevir hadi. Ha gayret. Ulan bu mancının çevirme aparatı da boyum kadar ha. Neyse hadi ben de gidiyorum. Güle güle. Uhu. Hadi hadi. Allah. Aha. Bir taşla beraber geldim gene. Gene geldik galiba farklı bir yere. Ne, şuradan geçmek için şunu tutmamız gerekiyor. Tutabilirsek. Bir el buraya, iki el. Boş ver, ikinci eli boş ver. Ben tek eli kullanmayı seviyorum. Tamam. Şuradan zıplayalım. Evet güzel. Gene bir kalenin bir yerlerine tırmandık. Burada gene bir kapı var. Açalım. Gene bir yere girdik ama anlamadım. Neyse şuradan zıplayalım. Allah Allah. Lan hiç mi bacaklarım kırılmadı? Bir büküllü geldi. Alalım şunu. Sen git buraya. Nehirde usulca yüz. Kapıyı açalım. Açıl hadi. Tam açıl. Buradan da açıl. Tamam. Şimdi gel buraya. Gel lan buraya, seni kullanacağım. Bırakacağımı zannettin değil mi? Oğlum ben seni bırakır mıyım lan? Şimdi bir sağ el buraya. İkinci el niye şu tarafa gitmiyor anlamadım ama bir elle kullanacağım gene. Kafaya bak nasıl gidiyor. Aa, kafayı bir sağa sola çeviriyorum. Ben de deli oldum buna. Götür götür çatıya. Zıpla buradan. Evet sonra şu tarafa zıpla. Zıpla. Evet. Burada baca var. Bacadan eve girebilir miyiz lan acaba? Ben geldim. Yok, girilmiyormuş, tamam. Beni buradan alın. Kömürlerle beraber kalmak istemiyorum. Bir tane daha sallanma yeri var. Hadi bakalım. Ay. Evet, gene aynı taktiğimizi uyguluyoruz. İleri, geri, ileri, zincir, zincire bir şeyler oluyor. Geri, ileri, kafa. Dur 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 dur. Allah'ım. Allah'ım, kal durduğum yere bak. Nehre düştüm ya. İleri ve geriyi abartmamak gerekiyor. Hadi tekrar. İleri, geri, son kez ileri. Tamam. Geçtik burayı. Bir tane daha var. Atla bakayım. Maymun gibi. Evet, buraya da geçtik. Allah, çok easy. Sallana sallana geçiyoruz her yere. Lan geçemedik. Düştüm. Allah'ım tekrar deneyeceğim ya. Lan en nefret ettiğim şey de her şeyi tekrar tekrar denemek. Terletiyor bir de. Sıcak buralar. Yanıyoruz yanıyoruz. Evet, buradan da zıpladık. Az önce zıplayamadığım yere tekrar zıplıyorum ve geçiyorum. Burada bir tane daha sallanma yeri var. Hadi sallana sallana bitemedi artık bu oyun. Oğlum sallayamıyorum. Lan buga girdik. Sallayamıyorum. Vallahi sallayamıyorum lan. Hadi. Tamam. Şimdi. Tamam bıraktık. Hayır. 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 Düşmem. Ben düşmem. Ben düşmem. Ben düşmem. Ben düşmem. Ben düşmem. Hayır. Bırakamam. Bırakamam.
Bırakamam. Bırakamam. Bırakamam. Bırakamam. Ulan ben yoğumu verdim, bırakamam. Vallahi bırakmam. Hayır. Hayır. Aa, lan burada zaten düşünmüyormuş ki. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben ne kafayla uğraşıyorum ha, hala anlamadım. Neyse, burada bir tane yer var. Nereye gidiyor? Bir oyunun sonuna getiriyormuş bura biri bizi. Hadi atlıyorum. Hadi oyun bitti. Ha, oyun bitti. Tekrar aynı yere geldi. Orası ölüm yeri galiba. Canı sıkılan intihar ediyor orada. Burada ne yapacağız? Basamaklar var. Burada basamak görmekten sıkıldım. Evet, şimdi nereye? Bu köprüyü yıkmışlar. Kim yıktıysa neyse. O zaman bir saniye. Burada bir tane yer görüyorum ve bu az öncekinin babası galiba. Babası. Şimdi şunu geri getirsek. Gel geri. Gel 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 gel. Hop dayı dur. Şunun tekerleğinden zıplasak. Hadi çıkmıyor. Çık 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 çık. Tamam. Buradan zıplasak. Sonra buradan bakayım. Altta bir şey var mı? Su var mı? Yok, tamam. Şuradan zıplayalım. Hadi tutunduk ve geçtik. Aha, daha da karmaşık bir yere geldik. Burada bir tane daha ev var. Komşu. Hop, orada mısın? Bak kapıyı da açık unutmuş. Taşımış galiba evi. Eşya da yok. İnsan bir not bırakır. Ulan not değil, en azından bir SMS bırakaydı. Neyse, komşuyu bırakalım, işimize geçelim. Burada bir tane demir var. Ucu bükülmüş. Burada da bir tane demir daha var. Ben niye böyle anlatıyorum bilmiyorum. Aslında kör değilsin, siz görüyorsunuz. Zıplayamadım zaten. Niyeyse anlatasım var ya. Hadi bu sefer olur. Geçir bizi. Götür bizi abi. Götür. Götür götürdüğün yere abi. Hadi. Hayır. Hayır, götüremedi bizi. Dur tekrar zıplayıp geleceğim ona. Hadi götür bizi götürdüğün yere abi. Hadi bir saniye. Götürme şimdi. Şimdi götür. Lan. Oğlum bizi niye tuttu bu bizimki? Allah'ım yarabbim, ileri geçmeye çalışıyor muyuz çalışmıyor muyuz belli değil. Hadi olur bu sefer. Hayır bırakmam. Ben bırakmam. Hadi. Hadi. Vallahi geçtik. Oh. Burada bir tane koşu yeri var. Koş. Koş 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 koş. Aa, şeyi kaldırıyoruz lan. Neyse dur ya, koşmak yeter bu kadar. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağımı anlamadım. Şu an ne yapacağımı anlamadım ama şuradan çıkabilir mi? Çık hadi. Hadi. Taşı devirdi, taşı. Hayvan. Taşı devirdin. Hadi oğlum, taşı devirmekten başka bir şey yapamıyor ki zaten bu ya. Hay başlarlar koşu bandına, ben düz duvara tırmanacağım. Hadi hadi. Heh tamam. Oh, aa bir tane daha ev var lan burada. Komşu buraya mı taşındı? Bizim komşu buraya mı taşındı lan? Yok, bu başka bir yere gitmiş lan bizim komşu. Burada da eşya yok. Burada bir tek varil bırakmış bize. Variline başlarım şimdi. Burada bir tane kaydırak var. Komşu benim için hazırlamış. Aç. Karşıya geçtim. Allah, geçemedim. Dur, karşıda bir şey yok ki. Ben karşıya niye geçiyorum ki? Aa, yol ileride. Burayı kapatmışlar. Silahımla şey, benim silahım yok mu ya? Şurayı kırabiliyor muyum? Çat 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 diye. Benim silahım da yok. Ben nasıl polisim oğlum? Silah yok, bir şey yok. Ben fake polisim herhalde. Bir saniye, bizim komşu bu varili boşuna bırakmamıştır yani. Burada niye varil olsun yoksa? Şunu bir aşağı ittirelim. Kaydırak var nasıl olsa. Belki şeye gider. Hadi güle güle. Güle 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 güle. Nereye gitti o? Ha, karşıya gitti. Ben de zıplayayım. Evet, çok güzel. Gene karşıya geçemedim. Ulan varil geçti, ben geçemedim ya. Ya kaydıraktan kaymayacağım ya. Direkt şuradan Zıpla geç. Burada da sonsuzluğa giden bir göl var. Şimdi burada basamaklar var değil mi? Burası da kırılmış zaten. Şurada bir tane boşluk var gördüğünüz gibi. O yüzden şu varili basamak olarak kullanıp üstüne çıkacağız. Tabii koyabilirsek. Hadi yaparsın sen. Tamam. Şimdi şunun üstüne çıkalım. Evet, varilin üstüne çıktık. Şuradan bir tane daha basamağa. Şuradan öteki basamağa. Ya bak, Rapunzel'deki erkek gibi. Burası niye kırık lan? Neyse ya, bakamam ona. Ulan var ya, son iki basamak kaldı. Oradan da düşersem var ya. Buradan aslında direkt gidebiliriz aslında, aynen. Orayı niye koymuş bilmiyorum. Geldik gene bir yere. Aha, aha, çevirme aparatı. Açıyorum kapıyı. Çevir, çevir, çevir. Biraz daha çevir, çevir. Tamam, daha çevrilmiyor galiba. Çevirebiliyor mu? Yok, çevrilmiyor, tamam. Bu kadar yeter galiba. Sonuna kadar açmışız zaten. Bu sefer daha da değişik bir yere geldik. Öncekisi daha da değişikti. Burası daha da değişik. Gene burada önceki yerden de hatırlayacağımız gibi demir var. Bunu şu tarafa koysak. Allah, gene düştüm. Aa, demirle gittim. Dur, dur, dur. Durmuyor. Durmuyor. Vallahi durmadı ya. Dur lan, yapacağım ben hemen. Var ya, gel lan buraya. Bir saniye. Zıpla. Lan zıplayamıyor benimkisi. Ulan şunu bir koyamıyoruz ya. Gel lan buraya. Kapıyı en sonuna kadar tutalım. Gel artık. Vallahi geldi. Hadi çek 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 çek. Düşüyor düşüyor düşüyor. Vallahi düştü. Gene zincire bir şeyler oldu ama bunun artık işimiz bitti. Allah. Ulan demiri atacaktım, kendim düştüm. Neyse, şimdi bu attığımız lambaya bir tutunarak gene bir sallanma işlemi yapacağız. Benim elim gene kaldı. Bırak lan oğlum, elini bırak ha. Ve hobaley. Hadi ileri geri. Oradan gider mi lan acaba? Ha tamam, gider. Vallahi sallanma ustasıyım ha. Geçtik burayı da. Buradan nereye gideceğiz? Buradan mı geçeceğiz? Tırmanmıyor. Tırmanmıyor oğlum. Böyle kalıyor kafa. Aha, burada bir tane daha var. Komşu bizim için koymuş galiba. Aa, burada merdiven varmış ya la. Oğlum ben oradan niye tırmanmaya çalışıyordum o zaman? Ne kafalar ne kafalar. Burada ne var? Burada dönen bir çarkı felek var. Tut, alın beni de. Alın alın. Hah, çarkı feleğe tırmandım. Oha, tüm map'i görüyorum lan buradan. Allah, yavaş yavaş yavaş. Bir yere mi atlayacağız acaba? Galiba. Oğlum benim kafam sıkıştı. Neyse hadi yallah, ben gidiyor. Allah. Of, çok kötü çarptım. Popomu çarptım. Neyse, yoruldum ya. Terledim zaten. Yazdayız malum. Şu kütükle videoyu bitirelim. Lan kütük burada durmuyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gene burada da sallanarak bölümleri geçtik. Artık başım döndü. Zaten yazdayız, daha da başım döndü. Neyse, görüşmek üzere.